Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Güz Masalı on dördüncü bölümde yaşanacakları bu videomuzda anlatacağız. Videoya geçmeden önce Güz Masalı dizisini seviyorsanız videoyu beğenin, sayımızı bilelim. Ayrıca diziye destek olmak amaçlı kanalımıza abone olabilirsiniz. Hemen videoya geçelim. Güz Masalı on dördüncü bölüm Janvi'nin uyanması sonrasında Viraj'ın öfkelenmesiyle başlar. Tam Janvi'ye bostanla vuracaktır ki su getirmeye gelen Geta elindeki bardağı düşürünce kendine gelir. Viraj Geta'ya çıkmasını emreder. Geta çıkınca da Janvi'nin başına oturup sana vurduğumda oğlumuz zarar görüp diye vurmaktan vazgeçer. Dadi ise ameliyata alınacaktır. Polis olayın nasıl olduğunu bilmediklerini ama kaza sonucu düşmüş olabileceğini söylerler. Janvi ise kendine gelip Dadi diyerek koşmaya başlar. Sonra birden bayılırken onu Viraj tutar. Viraj onu yatağa yatırıp başına da Geta'yı koyar. Viraj bir odaya gidip eline geçen kitapları fırlatır ve artık Janvi seni sevmeyecek, nasıl bir hata yaptın diye haykırır. İki dakika geçmeden o seni asla terk etmez diye tekrarlar. Viraj duvardaki Dobriyal ailesinin resmine bakıp ona gülmemelerini söyler. Kitapları fırlatırken başı yaralanır ve mutfağa buz almaya doğru gider. Geta ise Janvi'nin başında uyuyakalır. Janvi ise uyanıp kapıya doğru koşar. Viraj onu görüp ardından gider. Janvi görevliye kapıyı açmasını söyler. Viraj nereye gideceksin deyip onu içeri geçirir. Hastaneye gitmeyeceğini söyleyip telefonu verir. Janvi onun yüzüne bakmadan telefonu korku içinde alır. Annesi ona Dadi'nin ameliyata girdiğini, gelmemesini söyleyip bebeğe dikkat etmesini ister. Janvi sakinleşsin diye Viraj ona çay verir. Ama Janvi korkudan titriyordur. Biraz çay içer. Viraj ise neden tek kelam etmedi diye ona işkence edip konuşturmaya karar verir. Önce kemer aklına gelir ama bunun yetersiz olacağını düşünüp bir tornavida bulması gerektiğine kanaat getirir. Tornavidayı alıp Janvi'ye onu terasta görüp görmediğini sorar. Janvi ona hayır deyip hiçbir şey bilmediğini söylerken Viraj onu bıçaklar. Bu Viraj'ın hayalidir. Elinde kemere bakıp oğluma zarar veremem der ama gerçeği öğrenmenin bir yolu olmalı diye düşünmektedir. Janvi'nin yanına oturup tatlı dille hastaneye gitmeni bebeğimiz için istemedim. Seni seviyorum ve senin bu halde olmana dayanamıyorum der. Onu yatağına götürür ve biraz dinlendikten sonra onu hastaneye götürme sözü verir. Bu sırada Siyah'ı arar ve Dadi'nin hayati tehlikeyi atlattığını, bir saat sonra bilincinin açılacağını haber verir. Viraj o bir saat dolmadan hastaneye gitmeye karar verir. Yoksa da her şeyi söyleyecekti.
Viraj Unniyal'a Dadi için tuttuğu polis memuru Dadi ile ben gelmeden kimse konuşmasın diye emreder. Unniyal Janvi'nin ailesini oyalarken Viraj da oraya gelmek için acele eder. Janvi ise uyanır ve Geta'ya yalvarıp hastaneye gitmek için evden çıkar. Viraj ise hastaneye geldiğinde Dadi'nin sorulara cevap vermediğini, sadece boş boş tavana baktığını görür. Doktor Dadi'nin felç kaldığını söyler. Viraj onun elini tutup bırakır ve kahkaha atarak Dadi gördün mü der. Dadi'nin parmak izini de alır, Janvi ise hastaneye ulaşır. Viraj onu görünce şaşırır. Janvi Dadi'ye sarılıp ağlar. Viraj ise gizlenip Janvi'nin ağlarken konuştuklarını dinler. Viraj daha sonra Janvi'nin kolundan tutup arabaya götürür. Unniyal'ı görünce Janvi'yi arabada bırakır ve geri döneceğim diye bekletir. Viraj, Unniyal'a Janvi'nin bir şey bilip bilmediğini öğrenmek istediğini söyler. Unniyal, isterseniz eşinizi sorgulayabilirim deyince Viraj sakın karıma yaklaşmayı aklından bile geçirme diye fırça atar. Viraj ona kayıp olan dosyayı bulmasını emreder. Unniyal arasa da dosyanın kayıp olduğunu Viraj'a telefonla bildirir. Viraj iyice öfkelenir. Eline kamera alsa da yine vazgeçer. Odayı dağıtan Viraj bir sandalye oturup ellerini bağlar ve geçmişi hatırlar. Ardından bir şey hatırlasa da gerek ipleri çözer. Unniyal'a terasa bakmasını söylediğinde Unniyal onu görmediğini söyleyince Viraj Janvi de beni görmedi o zaman, boşa telaş ettim diye güler. Eve gelip Janvi'ye akşam yemeğini dışarıda yiyelim, eminim Dadi seni mutlu görmek ister der. Janvi kabul eder. Yemekte tatlı tatlı sohbet ederler. Viraj Janvi'ye yedirdikçe yedirir. Viraj faturayı rica eder. Garson gelir ve ona bir not getirir. Notta Janvi'nin babasına ne yaptığını biliyorum yazıyordur. Viraj bu notu kim gönderdi diye telaşlanır ve yöneticinin yanına gider. Viraj notu veren kişiyi bulmak için garsonu sorgularken Janvi gelir ve bir sıkıntım var der. Viraj servisle ilgili deyip geçiştirir. Arabaya döndüklerinde arabada notlar bulunan Viraj panikler. Bu notları yazan kişi Janvi ile uğraşırsa diye korkar. Viraj eve gittiklerinde uyuyakalır ve rüyasında gizli odada sandalyede Dadi'nin oturduğunu ve onun gerçeği herkese söyleyeceğini, kahkaha atarak söylediğini, hatta Janvi'nin ondan nefret edeceğini söylediğini görüp korkuyla uyanır. Evet arkadaşlar, bugünkü analizimiz de bu kadardı. Diğer analizlerde görüşmek üzere.